Çalıştığım kurum İslam'ı yaşamama engelse nasıl hareket etmeliyim? Eğer çalıştığınız kurumda mesela diyelim kadınsa başını açmak zorunda kalıyorsa oradan çıkmak zorunda. Kadın veya erkek namaz kılmalarına izin verilmiyorsa, kılamıyorsa orada çalışamaz. Kıymetli kardeşlerim, vallahi billahi dinin görüşü bu. Bunun dışında konuşan vallahi kafasından konuşuyor. Kafasından konuşuyor. Artık Müslümanlar dobra dobra konuşmayı öğrenmeliler. Allah rızası için. Gerçekleri konuşalım artık yani. Yeter lafı evirip çevirmeler. Usandık, yıldık. Lafı kıvıranlardan usandık. Eğer bulunduğun yerde namaz kılamıyorsan ne zaman orada çalışman caiz olur? Zaruret durumunda. Ne demek zaruret? Mesela orada çalışmazsan acından öleceksen ya da buna yakın bir durum olacaksa, başka hiçbir imkanın yoksa, o zaman kaide ne diyor? Ed-darurat tubihul mahzurat. Zaruretler haramı mübah kılar. Ama zaruretse, zaruret değilse, sen zaruret dersen zaruret olmaz.